Hareketli animasyon elementi. Animasyonların içerisine baktığımız zaman burada sabit animasyondan sonra hareketli animasyon elementi karşımıza çıkmakta. Bu element, elementin içerisine konulmuş olan resimlerin hem kendi içinde değiştirebildiğimiz hem de bu elementi sayfanın üzerinde istediğimiz koordinatta hareket ettirebildiğimiz element türüdür. Örnek veriyorum, mouse'u getirmiş olduğum noktada dikkat ederseniz burası 800'e 600 piksel. Şu kısma dikkat edin bakın buradaki değere. Mouse'u tam uç noktaya getirdiğimiz zaman benim operatör panelim 800'e 600 piksellik bir operatör paneli çözünürlüğüne sahip. Öyleyse ben bunun içine eklemiş olduğum resmi değiştirirken aynı zamanda bunu da ekranın üzerinde istediğim koordinatta kaydırabilirim. Örnek, biz sabit animasyon elementine üzerine çift tıklayalım, bir adres verelim. Adresimiz $100 olsun. Böyle $100 tamamen bizim tarafımızdan tanımlanan bir parametre. 3 tane resim durumu eklettiriyorum. Daha sonrasında resim kütüphanesine giriyorum. Bu 3 durum için tamamen hani vektör tarafından da olabilir. Hani klasik semboller olsun. Değiştiğini gözlemleyelim. Bir tane bu olsun, bir tane bu olsun, bir tane de ev olsun. Yani amacım 3 tane farklı resim. Bu 3 resimden istediğimi seçtirmek. Aynı zamanda bunu şeyin içerisinde, ekranın içerisinde de kaydırıp hareket ettirebilmek. Bu özelliği tanımladıktan sonra ekranımızın herhangi bir yerine koyduk ve durumu gözlemleyebilmek için sayı gir element ekliyorum. Bu sayı gir elementini $100 bu 3 tane arka arkaya register'ı bize kullandıracak. Çoğalt diyorum ve uzunluğumu 3 yapıyorum. $101 bakın ve $102. Bunların karşılıkları nedir? Resmin içindeki durumu değiştirme, x koordinatı ve y koordinatı. X neresidir? X şu mouse hareket ettirdiğim yön. Y yukarı aşağı yön. O zaman ben X'te nereye kadar gidebilirim? 800'e kadar, 0 ile 800 arasında. Y'de 0 ile 600 arasında. Şu görmüş olduğumuz elementi bakın birazdan nasıl hareket ettirerek karşımızda animate ettirmiş olacağız. Dikkat ederseniz 0'a 0 olduğu için kendini direkt bu noktaya attı zaten. Ben durumunu 1 yaptım. Bakın resim değişti. Durumu 2 yaptım. Resim değişti. Yani benim elimde şu an zaten 3 tane, düzeltiyorum, 3 durumlu bir tasarımım vardı. 3 durumlu tasarımımı yapmış oldum. Örneğin X'te diyorum ki 50'ye git. X'te diyorum ki 150'ye git. X'te diyorum ki 500'e git. 800'e kadar diye burası. Y'de diyorum ki sen şimdi 250'ye gel. Bakın istediğim yerde X'te tekrardan 400'e çekiyorum. X'te 250'ye alıyorum.
Y'de tekrardan 200 alıyorum. Yani siz ekranın üzerinde bu elementi istediğiniz gibi kaydırıp gezdirtebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus da var. Mesela resmi sil diyor. Bunu eğer ki pasif ederseniz ne gibi bir durum çıkar karşımıza? Onu gözlemleyelim. Resmi sil pasifte durursa eğer ki burada bakın hareket ettirirken biz koordinat ekseninde bakın buradaydı, buraya geldi. Nereye götürürseniz bunu hayalet gölgesi orada kalacaktır. Eğer ki böyle bir durum ihtiyacınıza binaen bir top olabilir. Topun hareketi olduğu zaman gölgesini mesela görmek isteyebilir. Ama böyle bir resimde mesela çok talep edilen bir durum olmayacağından şimdi görmüş olduğunuz gibi gölge kalıyor. Ama bir topu alıp da buradan şöyle kaleye gol atar gibi hareket ettirdiğinizde arkada hızlı bir hareket içerisinde gölgesinin kalmasını istiyorsanız o zaman resmi sil pasif edersiniz ve o ekrandaki resim silinmez. Yani nereden geçtiyse o izini görmüş olursunuz. Bu bize ne kazandırır aynı zamanda? Örneğin x, y koordinatında biz bir noktayı aynı şey gibi düşünelim. Bir grafik çizdireceğimizi düşünelim. Bir noktamız olsun. Bizim bu noktamızda şöyle yaparsak, eğer ki uygulama gereksinimimiz böyle bir şeyi gerçekleştirecekse, şimdi bizim x, y koordinatını çizdik. Bu bizim noktamızı oluşturan aslında elementimizin içindeki resim olsun. Bunu biz x, y koordinatında bakın böyle gezdirdiğimiz zaman nokta olarak da kendisi de kalırsa ve bu bizim x ve y'deki pozisyonlarımız ise biz örnek verelim motion bir hareket yapıyorsak motion'daki yolu bakın burada göstermiş ve onu burada görüntülettirmiş oluruz. Bir nevi CNC'nin ekrana baktığınız zaman hani nasıl takım yolunu burada izliyorsunuz, o takım yolunu da burada görüntülettirmiş olursunuz gibi bir hareketi resmi sil fonksiyonunu kapatmak suretiyle gerçekleştirebiliriz.